Merhaba, ben Ege Yılmaz. Eskişehir Ticaret Borsası İlkokulu'nda birinci sınıfta okuyorum. Aynı zamanda üç F öğrencisiyim. Sizin ile Arduino ile yapılmış bir proje çalışması paylaşacağım. Tuşları meyve ya da sebzeden oluşan bir piyano yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Bir Arduino Uno, breadboard, dirençlerimiz, kablolarımız ve meyvelerimiz ve bilgisayarımıza yüklediğimiz Scratch programımız. Sıra geldi kodumuzu yazmaya. Arduino'muzu bağlıyoruz.
Ne yapıyorsun Ege?
Korona yüzünden sıkıldım evde. Ben de evde sebze bitti. Ben de salatalıktan böyle piyano yaptım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.